Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Reis sınıfı denizaltılar için üretilen ilk Section 50, Gölcük Tersane Komutanlığı'na teslim edildi. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Section 50'nin yerlileştirilmesi, Milli Denizaltı Projesi'ne giden yolda önemli bir tecrübe kazanımı oldu dedi. Dünyanın en aktif donanmalarından Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı için, Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan yeni tip denizaltı projesinde kritik bir aşama daha tamamlandı. Dünyada sayılı ülkelerin üretimini yapabildiği, denizaltı torpido kovanlarının yer aldığı baş kısım, ilk kez Türkiye'de, yerli ve milli imkanlarla. Savunma Teknolojileri Mühendisliği ve Koordinasyonu'nda, Gürdesan Tersanesi'nde üretildi. Reis sınıfı denizaltılar için üretilen ilk Section 50, Yalova'da bulunan Gürdesan Tersanesi'nden, deniz yolu ile Gölcük Tersane Komutanlığı'na dün teslim edildi. Milli imkanlarla üretilen ve teslim edilen ilk Section 50, Yenip'in 3. denizaltısı TCG Murat Reis'e entegre edilecek. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Türk donanmasının en modern denizaltı platformu olacak yeni tip denizaltı projesinde Reis sınıfı denizaltılar, kritik bir aşamayı daha başarıyla tamamladık. Denizaltıların en kritik bölümü olan, torpido kovanlarının yer aldığı baş kısım Section 50'nin üretimini ilk kez ülkemizde gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Torpido kovanlarının yer aldığı baş kısmın yerlileştirilmesi, Milli Denizaltı Projesi'ne giden yolda önemli bir tecrübe kazanımı olduğu ifadelerini kullandı. Savunma Teknolojileri Mühendislik Genel Müdürü Özgür Güleryüz, Türk Deniz Kuvvetleri'nin Mavi Vatan'da caydırıcılığını artıracak, Reis sınıfı denizaltıların üretiminde tarihi bir başarıya imza attıklarını belirtti. Güleryüz, Reis sınıfı denizaltılar için üretimine devam ettiğimiz Section 50'nin ilk teslimatını gerçekleştirdik. Projede hedeflenen yerlilik oranının üzerine çıkmayı başardık. Yeni tip denizaltı projesi kapsamında bugüne kadar 33 sistem yerlileştirdik. Savunma Teknolojileri Mühendislik olarak yeni tip denizaltı projesi kapsamında 19 yerli firma ile çalışarak yerli yüklenicilerin kapasitesinin geliştirilmesine de katkı verdik. Savunma Teknolojileri Mühendislik, milli denizaltı üretimine giden yolda yerlileştirme ile ilgili ekosistemini başarıyla oluşturmaya devam ettiğini bir kez daha göstermiş oldu. Bu vesileyle, projenin hayata geçirilmesine öncülük eden eski Deniz Projeleri Direktörümüz Mazlum Savaş Onur'u rahmetle anıyor, projede emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımı kutluyorum ifadelerine yer verdi.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı kapsamında, denizaltı harekat konsepti kriterlerini karşılamak üzere 6 adet Reis sınıfı denizaltının Gölcük Tersanesi Komutanlığı'nda azami ölçüde Türk sanayi katılımı ile inşa edilmesi amaçlanıyor. Havadan bağımsız tahrik sistemi havacılık enformasyon yayını ile donatılan Reis sınıfı denizaltılar, bu sayede satha çıkmaksızın haftalarca su altında harekat yapabilme imkanına sahip olacak. Düşük sesli seyir yeteneğine sahip olan denizaltılar, gizlilik içinde uzun süre harekat icra edebilecek. Denizaltılar 68 metre uzunluğa, 2000 tonun üzerinde ağırlığa ve 40 personel kapasitesine sahip olacak. Proje kapsamında Gölcük Tersanesi'nde inşa edilen ilk denizaltı TCG Piri Reis, Mart 2021'de denize indirilmişti. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek Reis sınıfı denizaltıların isimleri şöyle: TCG Piri Reis, TCG Hızır Reis, TCG Murat Reis, TCG Aydın Reis, TCG Seydi Ali Reis ve TCG Selman Reis. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.